Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyicilerimiz, Yaratılıştan Vahye, tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Mezmurlar kitabında yaptığımız çalışmada Mezmurlar yüz yedi ve yüz sekize ulaştık. Mezmur yüz yediye ulaşarak Mezmurların beş kitabından beşincisine başlıyoruz birlikte. Bölümün başında çalışmamıza başlamadan önce stüdyoda bizi onurlandıran konuğumuza hoş geldiniz diyelim. Yousef Riad kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, önceki bölümde Mezmur yüz beşte İbrahim'in vaadi, Tanrı'nın vaadi veya ahit hakkında konuştuğunu söylediniz. Ve yüz altıda halkın başarısızlığından bahsediyor. yüz yedide Tanrı'nın bu insanlara restorasyonu hakkında konuşacak. Tanrı'nın bu insanları nasıl geri getireceği hakkında bir fikir verin bize.
Bu mezmura bakarsak eğer Rabbine övgü içeren üç ayetle başladığını görüyoruz. Peki neden? Çünkü düşman pençesinden özgür kıldıkları, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden, bütün ülkelerden topladıkları. Yani burada tekrar kurtuluş vardır. Mısır'dan Çıkış kitabının on dördüncü bölümünde başlangıçta meydana gelen kurtuluşa benzer. Ayrıca ondan önce on ikinci ve on üçüncü bölümlerde sonra onları topraklardan topladı ve bu gerçekleşmemiş bir şey. Mısır toprakları günlerinde sadece Mısır topraklarında oldukları için ancak milattan sonra yetmiş yılında meydana gelen saçılma onları dünyanın tüm ülkelerine dağıttı. Ama burada onları topraklardan topladığını söyledi ve sonra Tanrı'nın onlara nasıl lütuf ve merhametle davrandığını ve onları Rab'be geri verdiğini göreceğiz.
Mezmur yüz yedinin belirli bir bölümü var mı peki Yusuf kardeş?
Yani ilk üç ayet ah Rab'be şükredin çünkü o iyidir diyen bir giriştir. Dörtten otuz ikiye kadar olan ayetler dört ana fikirden bahsediyor. İlk fikir, içinde insanların dolaştığı çorak bir çölü görüyoruz. Ee, ondan on altıya kadar olan sonraki ayetler. Hapishanedeki tutsaklardan bahsediyor. Ve sonra on yedinci ayetten yirmi ikinci ayete ölmeyi bekleyen hasta insanlar. Ve son olarak yirmi üçüncü ayetten otuz ikinci ayete kadar e, deniz fırtınasındaki ıstırap. Bunlar çölde dolaşan, hapsedilen, hasta yatağında hastalandıktan sonra denizde evet büyük bir fırtınaya yakalanan insanlardan bahseden dört fikirdir. Ve de Mezmur'un otuz üçüncü ayetten sonuna kadar olan son kısmı çeşitli olaylardan bahseder. Tanrı'nın işleri. Çölü nasıl su birikintilerine çevirdiğini anlatıyor. Ve de nasıl tam tersine insanları eziyor, onları eziyet, bela ve kederle alçaltıyor. Yani insanları zengin ya da fakir yapan odur.
Böylece insanlar bu dört resimle tasvir edildi. Şehirsiz başıboş dolaşanlar, hastalar ve zindanda tutsaklar, denizde suyun ortasında kaybolanlar. Ve bu Rabbin onlara geri dönmesinden önce onların sıkıntılarının zamanıydı.
Kesinlikle.
Şehirsiz dolaşan insanları tarif ederken dördüncü ayette şöyle dedi. Issız çöllerde dolaştılar, yerleşecekleri kente giden bir yol bulamadılar. Aç, susuz, sefil oldular. O zaman sıkıntı içinde Rab'be yakardılar. Rab kurtardı onları dertlerinden. Yerleşecekleri bir kente varıncaya dek onlara doğru yolda öncülük etti. Şükretsinler Rab'be sevgisi için, insanlar yararına yaptığı harikalar için. Sıkıntılarında dolaşmaları ve Rabbin onlara hidayeti içinde haykırmaları. Ulaşacakları şehir neresi? Burada konut için bir şehir dedi çünkü.
Yani az önce bahsettiğimiz bölümlerde Ayat kardeş, halkın birleşik tarihini görüyorum. Çölde dolaşmaları. Mısır diyarından çıktıklarında ve çölde dolaşmaya devam ettiklerinde, aç ve susuz olduklarında ve neredeyse yok olmak üzere olduklarında Sina çölünü düşündürüyor ve yok olmaları gerekiyordu. Çölde çok sayıda insan oradan nasıl kurtulabilirlerdi? Ama sıkıntıları içinde Rab'be birçok kez yakardılar ve Rab onları kurtardı. Fakat ondan sonra karanlıkta ve ölümün gölgesinde oturmaktan bahsetti. Sanırım bu sözler bize krallığın tarihini anlatıyor. Sayısız kez karanlıkta ve ölümün gölgesinde ıstırap ve demirlere bağlı olarak oturdular. Hakimler kitabını ve kralların kitaplarını okuyun ve hayatlarında nasıl bir sıkıntıya düştüklerini görün. Bu ikinci bölüm. Üçüncü bölüm sözünü gönderip onları iyileştirdiği zaman ve ben bunda Mesih'in gelişini görüyorum. İncil'lerde İsa'nın en şaşırtıcı mucizeleri, iyileştirdiği mucizelerdi. Ancak ne yazık ki bu kurtarıcıyı bilmiyorlardı ve fırsatı kaçırdılar. Ve sürgüne gönderildiler. Ve son görüntü onları büyük bir fırtına bekliyor. Fakat onları bu büyük fırtınadan da kurtaracak ve atalarına söylediği gibi onları vaat edilen diyara sokacaktır. Çünkü Tanrı sözünün yerine getirilmesini mutlak surette gözetmektedir.
İsa'yı reddedip dağıldıktan sonra sürgün edilmelerini mi kastediyorsunuz?
Tüm dünyaya dağılmaları.
Şimdi onlar günahlarını terk ettikten sonra gelecekte eski haline getirilinceye kadar dünyanın dört bir yanına dağılmış durumdalar.
Doğru. Doğru. Ve büyük zorluk döneminde onları büyük bir fırtına beklemektedir.
Harika, bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Bugünlerde Rabbin güzel olduğunu haykıran ve onun merhametini öven kalplere ihtiyacımız var. İnanıyorsan dostum, ortalıkta mırıldanma, eleştirme. İnsanlara Rabbinin ne kadar iyi olduğunu anlat. O çok iyidir. Bu bir slogan ve ispatlanması gereken bir önerme değildir. Ve bu bir klişe ya da reklam değil. Bu kesin gerçek. Çalışmamıza devam etmek için tekrar döndük sevgili izleyiciler. Şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
yirmi üçüncü ayette gemilerle denize açılanlar, okyanuslarda iş yapanlar dedi. Burada kimden bahsediyor? Bunu öğrenmek istiyorum.
Gemilerde denize açılanlar ve Tanrı'nın eserlerini görenler kimlerdir Yusuf kardeş?
Yani bu mezmurdaki bu dört harika resim bize genel ilkeleri anlatıyor ve çölde dolaşan herhangi bir kişi aşırı derecede etkilenmiştir. Ama bu arada yerdeydi ve bu denizde olmaktan daha kolay. Sonra karanlıkta ve ölümün gölgesinde ıstırap ve demirlere bağlı oturma görüntüsü gelir. Biri hapsedildi. Yusuf'u hatırlayın. O hapse düştüğünde zindanda tutsaktı, çok ıstırap içindeydi. Ama Rab onu zincirlerinden kurtarmaya ve yüceltmeye kadir oldu. Ve bu genel bir ilkedir. Rab kendisine yakaran, ıstırap ve demirlerle bağlı olan herkesi kurtarmaya kadirdir. Sonra ölmek üzere olan hasta bir insan.
Bu kişinin Rabbinden başka sığınağı yoktur. Ölümün yavaş yavaş ve kararlı bir şekilde kendisine yaklaştığını hisseden kişi Rab'be yakarır ve Rab onu iyileştirir. Burada da genel bir ilke koyuyor ve sanırım bunu örneğin Rabbin istediği zaman öğrencilerinde gördüğümüzü düşünüyorum. Onlara daha derin bir ders vermek için yürekleri katılaştı ve somunlardan ve balıklardan anlamadılar. Öğrencilerini kayığa binmeye ve kendisinden önce karşı kıyıya gitmeye zorladı ve onlarla birlikte değildi, dağda dua ediyordu. Ve teknedeydiler ve denizin ortasındayken fırtına esti ve balıkçı olmalarına ve deniz onların çocukluktan bir işi olmasına rağmen bu durumda dehşete düştüler. Ya da Elçi Pavlus'u Elçilerin İşleri yirmi yedide denizdeyken ve durumunun nasıl olduğunu hatırlayalım. Sonunda kurtulacağımıza dair tüm umutlar sona erdi. Şimdi günlerce ne güneş ne de yıldızlar görününce denizin ortasında çok korkunç bir musibet ve öleceğinizi hissediyorsunuz. Bu durumda kime döneceksiniz? Ve izleyiciyle konuşuyorum. Bu görüntülerden birinde olduğunuzu varsayın. Yolu olmayan bir çölde olduğunuzu varsayalım. Bir hapishanede olduğunuzu varsayalım. Belki hastalık hapishanesinde, belki de zor koşulların hapishanesinde. Gerçekten hasta olduğunuzu ve ölmek üzere olduğunuzu varsayın. Kaynağını bilmediğiniz büyük bir fırtınanın ortasında olduğunuzu varsayın. Her durumda bir kapınız var ve dört vakitte sıkıntıları içinde Rab'be yakardılar ve onları sıkıntılarından kurtardı. Bu da bize bir ders veriyor. Durumunuz ve konumunuz ne olursa olsun Tanrım mutlaka dinler. Dinleyen Tanrı kimdir? O Tanrı'dır. Herhangi bir durumda ona seslenirsen o mutlaka sana cevap verecektir.
Yani burada peygamberlik uygulaması sıkıntı içindeki milletten bahsediyor. Ama aynı zamanda sıkıntı çeken, çölde dolaşan, hasta, hapsedilmiş veya denizin ortasında kurtuluş arayan herkese genel ilkelerden bahsediyor.
Evet. Evet. Doğru.
Tanrı'ya Rab diye hitap eden herkes her devirde ondan ve bilhassa Tanrı'nın evlatlarından yardım ve merhamet görür.
Kesinlikle. Evet.
Yusuf kardeş, otuz üçüncü ayette Tanrı hakkında şöyle denilmektedir. Irmakları çöle çevirir, pınarları kurak toprağa. otuz beşinci ayette çölü su birikintisine çevirir, kuru toprağı pınara. Böylece kurutur ve pınarları fışkırtır.
Doğru.
Tanrı her zaman verir ve Tanrı her zaman engeller.
Engeller.
Merak ediyorum, Tanrı'nın bu verme ve engelleme işlemleri nasıl yapılıyor? Nasıl ve kime göre Yusuf kardeş?
Tanrı'nın bilgeliği. Ya Rab bilgeliğin ve merhametin enginleri aşar. Tanrı bilgeliğiyle çölleri su havuzuna çevirip ve isterse de nehirleri kurutabilir. Irmakları çöle çevirir, pınarları kurak toprağa. Tanrı ikisini de yapar. Mezmurun son ayetine bakalım. Aklı olan bunları göz önünde tutsun. Rabbin sevgisini dikkate alsın. Her şeyde Rabbin elini görün. Eğer bir çölün bir su birikintisine dönüştüğünü gördüyseniz bunun Tanrı yaptı deyin. Ve eğer Pınarların kuruduğunu gördüyseniz bunu Tanrı yapmıştır ve o her zaman bilgeliğe sahiptir. Evet, aklı olan bunları göz önünde tutsun, Rabbin sevgisini dikkate alsın.
Her şeyi Rabbin elinden almak verdiğinde de engellendiğinde de iyidir ve verdiği zaman ona gidip şükretmeliyiz.
Doğru. Doğru.
Engellediğinde de yanına gidip bilgeliğinden sormalıyız.
Evet.
Böylece anlamamızı sağlayacak.
Doğru.
Mezmur yüz sekize geçmeme izin verin. Mezmur yüz sekiz bir şarkı, Davut'un mezmurları. Merak ediyorum, bu mezmurun konusu nedir Yusuf kardeş?
Ee, halkın toprak mülkiyeti. Rab'be tövbeyle döndükten sonra Rab onları Mezmur yüz beşte İbrahim'e and ettiği ve ona İbrahim ahdini verdiği gibi ülkeye güvenli bir şekilde varmasını sağlayacaktır ve Tanrı sözünü ve sadakatini gözetmektedir. Onun sözlerinden geri dönmez.
Yani genel olarak konuşma tövbeden sonra dönüş ve tövbe ile Tanrı'ya gelen her insana tövbe sonrası bereketler hakkındadır.
Doğru.
Öyle değil mi?
Doğru.
Tanrı tövbe eden insanlara nimetler verecek. Rab onları beladan saltanat ve bolluk çemberine çıkaracaktır.
Onların vaatleri var ve bizim daha büyük vaatlerimiz var. Büyük ve değerli vaatler bizim oldu. Eğer Rab'be tövbe ve imanla geldiysek, onun kendisine sımsıkı sarılan herkese vermeyi umduğu tüm bereketlere mutlaka kavuşacağız.
Buradaki konuşma şöyle başlıyor. Kararlıyım ey Tanrı, bütün varlığımla sana ezgiler, ilahiler söyleyeceğim. Uyan ey lir, ey çenk, seheri ben uyandırayım. Halkların arasında sana şükürler sunayım ya Rab. Ulusların arasında seni ilahilerle öveyim. Çünkü sevgin göklere erişir, sadakatin gökyüzüne ulaşır. Yüceliğini göster göklerin üstünde ey Tanrı, görkemin bütün yeryüzünü kaplasın. Kurtar bizi sağ elinle, yardım et, sevdiklerin özgürlüğe kavuşsun diye. Bu altı ayette ne görüyorsunuz Yusuf kardeş?
Ee, bu büyük Tanrı'ya güven dolu bir kişi, bu mezmurda daha önce Davut mağaradayken ve Saul tarafından e, takip edildiğinde üzerinde gözlemlemiştik. Ama o kendi kişisel koşullarının üzerine çıktı ve inancını açtı ve şöyle dedi: kararlıyım ey Tanrı, bütün varlığımla sana ezgiler, ilahiler söyleyeceğim. Ve burada aynı ifadeler tekrarlanıyor. Zor şartlardan geçiyoruz ama büyük korkunun arasında Tanrı'ya ibadet edebilir miyiz? Cevap evet. Sürekli olduğu için büyük lütfuna şükrediyoruz. O halde Zor şartların ortasında şöyle diyebiliriz. Kararlıyım ey Tanrı. Bütün varlığımla sana ezgiler, ilahiler söyleyeceğim. Bunu diyebiliriz.
Yusuf kardeş, çölde dolaşan insanlardan, hastalardan, tutuklulardan ve onları aşağı yukarı taşıyan dalgalarla mücadele eden insanlardan bahseden bir önceki mezmurdan değişiklik söz konusu. Kararlıyım ey Tanrı, bu halden diğerine geçişe kim sebep olur Yusuf kardeş?
Evet, bir önceki mezmurda hakim olan özellik, o zaman sıkıntı içinde Rab'be yakardılardır. Burada hakim olan özellik bütün varlığımla sana ezgiler, ilahiler söyleyeceğimdir. Bu da bize otuzuncu mezmurda bahsedilen şu güzel sözleri hatırlatıyor. Ağlamak bir gece sürebilir fakat sevinç sabah gelir. Rab bize gecenin uzun sürmeyeceğini söylemek istiyor. Gece ne kadar uzun olursa olsun ve ne kadar karanlık olursa olsun ışık gelmeli. İşte bu yüzden bu ışığı bekleyelim. Davut burada güzel bir ifade söyledi. Seheri ben uyandırayım ya da seheri şarkımla uyandıracağım. Şafaktan önce uyanırım, seheri şarkılarımla uyandırırım. Kişinin güne ilahi söyleyerek, hamd ile ve Rabbine şükrederek başlaması iyi bir şey. Bu müthiş bir şey ve özellikle kişi zor şartlardan geçiyorsa bu da imanın zirvesidir.
Yedinci ayetten başlayan şu ayetler, Tanrı şöyle konuştu kutsal yerinde diyor. Dolayısıyla aşağıdaki sözler Tanrı'nın sözleridir.
Evet.
Şekem'i sevinçle bölüştürecek, Sukot Vadisi'ni ölçeceğim. Gilat benimdir, Manaşe de benim, Efraim mihverim, Yahuda asam, Muav yıkanma leğenim. Edom'un üzerine çarığımı fırlatacağım. Filist'e zaferle haykıracağım. Bu halklar hakkında bize bir fikir vermenizi istiyorum. Tanrı bu sözlerle ne demek istiyor?
Aslında bu halklar ve şehirler ikiye ayrılırlar. Birinci kısım bahsettiği halklardır. Gilad, Manaşe, Efraim ve Yahuda. Bunlar Tanrı'nın İbrahim'in vaadinde Tanrı'nın amaçladığı gibi topraklara sahip olması gereken ta, Tanrı'nın halklarıdır. Ama Tanrı'nın halkına karşı çıkan halklar da var. Bu karşıt halklar Tanrı'nın halkına boyun eğmek zorundalardır. Burada onlardan bahsetti Moav, Edom ve Filist. Bu halklar sonunda boyun eğmelidir ve herkes Mesih'in büyük, büyük saltanatına mutlaka boyun eğecektir.
Çok açık ve harika bir konuşma. Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle.
Mezmurlar yüz yedi ve yüz sekizde çalışmaya devam etmek için tekrar döndük sevgili izleyiciler. Şimdi konuklarımızdan soru alma vakti geldi.
Mezmur yüz yedide otuz ikinci ayette şunları okuruz. Yüceltsinler onu halk topluluğunda, övgüler sunsunlar ileri gelenlerin toplantısında. Halk topluluğu ve yaşlıların şirketi nedir?
Bu sözlere bir açıklama istiyoruz.
Mezmura bir bütün olarak hızlıca bakmayı çok seviyorum ve bu arada ilk kısım sekizinci ayette değil dokuzuncu ayette bitiyor. Bakın, şükretsinler Rabbe sevgisi için, İnsanlar yararına yaptığı harikalar için.
Evet.
Çünkü o susamış canın susuzluğunu giderir, aç canı iyiliklerle doyurur. Ve ikinci kısım, şükretsinler Rabbe sevgisi için, insanlar yararına yaptığı harikalar için. Çünkü tunç kapıları kırdı, demir kapı kollarını parçaladı o. Yani bir sebebi olduğu için şükrediyor ve övüyordu. Üçüncü bölümde ton yükseldi. Şükretsinler Rabbe sevgisi için, insanlar yararına yaptığı harikalar için. Şükran kurbanları sunsunlar ve sevinç çığlıklarıyla duyursunlar onun yaptıklarını. Sıkıntı arttı. Bu yüzden daha sonra sıkıntı daha yoğun hale geldiğinde şükran arttı. İşte dördüncü durum en zoruydu. Bu yüzden otuz birinci ayette bize şunları söyledi. Şükretsinler Rabbe sevgisi için, İnsanlar yararına yaptığı harikalar için yücelsinler onu halk topluluğunda. Övgüler sunsunlar ileri gelenlerin toplantısında. Rabbim beni denizde olmak gibi zor bir beladan kurtardı. Hayatta kalma ümidim yok. Ve ona yakardığımda Rab beni kurtardı. O zaman ne yapacağım? Ona şükredeceğim ve onun harika işleri hakkında konuşacağım. Ama bundan da öte halk meclisinde Tanrı'yı yücelteceğim ve ihtiyarlar eşliğinde onu öveceğim. Rabbin cinli adamı lejyondan kurtardığında söylediği gibi. Evine, yakınlarının yanına dön dedi. Rabbin senin için neler yaptığını, sana nasıl merhamet ettiğini onlara anlat. Ona eve gitmesini söyledi. Adam sadece eve gitmekle kalmadı. Dekapolis'te haberleri duyurmaya başlıyor. Şahitliğimi kalabalığa duyuruyorum ki herkes İsa'nın kurtuluşunu bilsin. Görüyorum ki ıstırap artıyor. Bir tepki, bir yankı olmalı. Rab beni kurtardığında ona şükrediyorum. Ve şunu da ifade etmek gerekir ki, sıkıntı ne kadar artarsa kurtuluş da mutlaka o kadar büyük olacaktır. Ve burada şükretmenin tonu o kadar yüksek ve güçlü bir şekilde olacaktır.
Yani yaşlılar topluluğu toplumun seçkinlerinden, bilge beyinlerden, prestijli ve onurlu herkesten oluşur.
Evet, doğru.
Hepsinin önünde Tanrı'nın işleri hakkında tanıklık ederim.
Doğru.
Ayrıca halkın önünde Tanrı'nın işleri hakkında tanıklık ederim.
Evet.
Halkın önünde, hatta başkanların, büyük insanların önünde Tanrı hakkında konuşmaktan başka bir şeyle ilgilenmem.
Rabbin Pavlus'a söylediği bu değil mi? Bu adam benim adımı öteki uluslara, krallara, İsrailoğullarına duyurmak üzere seçilmiş bir aracımdır. Agrippa'nın önünde Rabbin adını taşıyordu ona, bu kadar kısa bir sürede beni ikna edip Mesihçi mi yapacaksın dedi. Ve Pavlus şöyle dedi, yalnız senin değil, beni dinleyen herkesin de Tanrı'ya dua etmesini dilerdim. Tanıklık böyle olmalı.
Harika. Mezmur yüz sekizdeki onuncu ayet. Kim beni surlu kente götürecek? Kim bana Edom'a kadar yol gösterecek? Surlu şehir ne demek? Ve bu şehre gitmek bir arzu muydu? Yoksa başka bir anlamı mı var? Bize açıklar mısınız lütfen?
Şimdi surlu şehir inancın önünde duran her zorluğun bir görüntüsüdür ancak inancın önünde hiçbir zorluk duramaz diye düşünüyorum. Sen kim oluyorsun ey Uludağ? Zerubbabel'in önünde bir düzlük olacaksın. Ovadya kitabından ve Yeremya'nın kehanetinden Edom'un düşmanca, saygısız bir halk olduğunu anlıyoruz. Çünkü Edom, Yakup'a sebepsiz yere zulme ve baskı yapan İshak'ın oğlu Esav'dır. Bu konuşma Ovadya'da çok açıktır. Kardeşin Yakup'a yapılan şiddetten dolayı utanç seni örtecek. Böylece Tanrı'nın halkına zulmeden herkesin sonu geliyor ve sanırım Yeşaya altmış üçte şunları okuyoruz. Edom'dan gelen bu kim Bosra'dan boyanmış esvaplarla? Niçin esvabın kırmızı ve esvabın mavnaya basan biri gibi mi? Çukurda üzümü tek başıma çiğnedim, yanımda halklardan kimse yoktu. Edom'a karşı bir zafer var mı? Evet ama Rab olmadan kimseye galip gelemezler. Fakat Rab aralarına geldiğinde onları güçlü şehre yönlendirecek ve onları Edom'a karşı zafere götürecektir. Evet.
Bu tüm düşmanlara ve özellikle de Edom'a karşı bir zaferdir. Çünkü onlar Tanrı'nın halkını rahatsız ediyorlardı.
Evet.
Mesih'in yeryüzünde hüküm sürmek için gelişinden önceki son yargıdır.
Evet.
Yusuf kardeş, bu bölümde size son sorum beşinci ve altıncı ayetlerle ilgili. Yüceliğini göster göklerin üstünde ey Tanrı, görkemin bütün yeryüzünü kaplasın. Kurtar bizi sağ elinle, yardım et sevdiklerin özgürlüğe kavuşsun diye. Sevdiklerin özgürlüğe kavuşsun ve görkem arasındaki bağlantı nedir?
Gerçekten de beşinci ayetin bize Rabbin adının yüceltilmesinden, Rabbin yüceliğinden bahsettiğini görüyorum ama dedi ki sevdiklerin özgürlüğe kavuşsun. Böylece Rabbin görkeminin sevdiklerinin kurtuluşuyla bağlantılı olduğunu görüyoruz. İkinci güzel şey ise Tanrı'nın sevdiklerine karşı çokça şükretmesidir. Kurtar bizi sağ elinle, yardım et sevdiklerin özgürlüğe kavuşsun diye. Mezmur doksan birde dediği gibi, Tanrı tarafından sevilen ve tanrısallık ve Tanrı korkusu kredisine sahip olan ve Rab'be sımsıkı sarılan herkes beni sevdiği için onu kurtaracağım diyor.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş, Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik ve burada konuklarımıza dönüyoruz. Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Mezmur yüz yedide sıkıntının tonu arttı ama aynı zamanda şükranın tonu da arttı. Dertlerimde Rab'be yöneldiğimde, O beni kurtardığında, teselli ettiğinde ve beni sıkıntıdan kurtardığında Rab'be şükretme ve ibadet etmem artar.
Her şeyde, engellemede ve vermede Tanrı'nın ellerini görüyoruz. Önleme zamanında onun bu konudaki hikmetini soruyorum ve verme anında ona şükrederim.
Koşullar ne kadar zorlaşırsa ve biz Rab'be yakarırsak ve O bizi kurtarırsa şükranın tonu o kadar artacaktır.
İşler ne kadar zor veya acı verici olursa olsun Tanrı'nın nasıl kurtaracağını bildiğine inanmak.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, Kutsal Yazı Mezmur yüz yediye yirmide sözünü gönderdi ve onları iyileştirdi diyor. Şifanın Tanrı'nın sözünde olduğunu biliyoruz. Yazılı söz kalbi iyileştirebilir. Ama Tanrı beden almış sözü de gönderdi. Ve söz insan oldu ve aramızda yaşadı. Ve enkarne kelime olan Mesih'i almak dışında günah belasından şifa yoktur. Ey koşullar yüzünden kalbi kırılan ve günahla yıkılan ve dünya tarafından incinen sizler, Mesih'i yaşamınızda kabul etmekten başka can ve kalp için hiçbir şifa yoktur. Onu kabul edin ve şifanın tadını çıkarın. Tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
من غيرك بتراب الأرض يقدر يخلق عين لضرير ويرجع لنهاره الضي بعد ما عاش للضلمة أسير. من غيرك بتراب الأرض يقدر يخلق عين لضرير ويرجع لنهاره الضي بعد ما عاش للضلمة أسير. انت عظيم وقدير، حبك حب كبير، نيرك هاين ما انت حنين، مش ممكن تتغير يوم، ما بتعجزش ايديك ولا شيء صعب عليك، تشفي بكلمة وتحيي الميت وتفرح قلبي المهموم. انت عظيم وقدير، حبك حب كبير، نيرك هاين ما انت حنين، مش ممكن تتغير يوم، ما بتعجزش ايديك ولا شيء صعب عليك، تشفي بكلمة تحيي الميت وتفرح قلبي المهموم.
قلبك كله محبة يا رب، وانت الفرحة في كل زمان، انت الراعي وانت الأب وأمل كل تعيس يأسان.
قلبك كله محبة يا رب، وانت الفرحة في كل زمان، انت الراعي وانت الأب وأمل كل تعيس يأسان. انت عظيم وقدير، حبك حب كبير، نيرك هايم انت حنين، مش ممكن تتغير يوم، ما بتعجزش ايديك ولا شيء صعب عليك، تشفي بكلمة تحيي الميت وتفرح قلب المهموم. انت عظيم وقدير، حبك حب كبير، نيرك هايم انت حنين، مش ممكن تتغير يوم، ما بتعجزش ايديك ولا شيء صعب عليك، تشفي بكلمة تحيي الميت وتفرح قلب المهموم.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.